Baş ağrısı başladı.
Otelde size gösterilen muamele, yapılan servis nasıldı?
Şimdi biz çağırırken hiç kimse bile gelmedi.
Hastanelerin şu an bu durumu karşılayabilecek şeyde olmadığını söylüyorsun.
Hiç. Zaten orada nefes alamadı. Doktorlar gelmediler. Bu sene zannetmiyorum. Bu sene zannetmiyorum. Yani hastanede hiçbir şey yapmadılar. Hiçbir şey. İlaç bile vermediler.
2 haftalık kısa bir aranın ardından bu haftanın içeriğiyle karşınızda, yanımızda Violeta Araşidze var. Kendisi başarılı bir hukukçudur ve maalesef dünyamızı şimdiki zamanda meşgul eden koronavirüse de kendisi yakalandı ve benim ricamla da gelip burada benim birkaç soruma cevap verecek. Burada size de belki faydalı olabilecek bir şeyler verebileceğini düşünüyorum. O yüzden de kendisi sağ olsun bizi kırmadı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim daveti için.
Nasılsınız?
İyiyim. Şu anda gerçekten çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizin sorularını sorabilirsiniz. Ben cevap vermeye hazırım.
Tabii ki.
<laughs>
Tamamdır. İlk soruyla başlayacağım. Virüsü kaptığınızı nasıl fark ettiniz?
Baş ağrısı başladı.
Hı hı.
Yani zaten ateş hiç çıkmadı. Sadece baş ağrısı başladı. Sonra burnu tıkandı. Ve ondan sonra öğrendim ki benim müdür yani olmuş koronavirüs. Ondan sonra gittim ve kendine test yaptırdım.
Hı hı.
Yoksa başka şekilde çok böyle büyük ağrısı veya böyle bir şey olmadı bende.
Evet.
Sadece baş ağrısı ve burnu yani sade grip olarak geçiyordu.
Sonra yöneticinizin de hasta olduğunu öğrendikten sonra test yaptırma gereği duydunuz.
Evet, evet, evet.
Ve testi nasıl yaptılar? Test belli bir ücreti var mıydı ve
Var tabii ki. Şimdi öyle bir şey var. Ateş olmayınca ücretsiz zaten test yapmıyorlar Gürcistan'dan.
Hı hı. Ha.
Ateş olması lazım. Bile ben bildirdim onlara, benim yöneticim yani müdürün yani böyle koronavirüs oldu. Ben de onunla beraber bir yerde oldum. Bir odada yani beraber oturduk diye.
Hı hı.
Ama yine de hiçbir şey yapmadılar. Dediler ki sade ücretli bir test yapabilirsiniz. Ücretli de 160 lari.
Hı hı.
Ben de Gürcü vatandaşım ama bunun yani bakmadılar. Bu para zaten ödedim. Bir 160 lari.
Peki başka bir ülkenin vatandaşı olsa biri yine de test parası aynı.
160 lari. Evet, aynı.
Tamamdır.
Ateş olmayınca herkesten bu para alıyorlar.
Hı hı. Ateş olduğu takdirde?
Evet. Ateş olduğunda takdirde hiç para bir kuruş ödemiyorsun. Ama ateş olması lazım.
Hı. Ha, peki süreç nasıl gelişti?
Şimdi nasıl biliyorsunuz 3 gün biraz zor geçti. Zor derken yani çok zor olmadı bile, biraz nefes kestiğim vardı.
Hı hı.
Zaten beni götürdüler karantina. Önce yani otele götürdüler. Otelde zaten yani biraz kötüleştim. Ondan sonra hastaneye getirdiler. Hastanede zaten 3 gün kaldım. Neden artık yani kendini çok iyi hissediyordum. Ondan sonra tekrar otele getirdiler. Yani evet, karantina durdum, evet.
Ha, karantina için. Ha, peki bu sorular arasında bu yok ama otelde size gösterilen muamele, yapılan servis nasıldı? Yani memnun kalabildiniz mi ondan?
Şimdi ben öyle bir şey diyeceğim. Mesela hastaneye karşılırsa ve otel karşılırsa otelde daha lüks servis aldım.
Yani hastanede hiçbir şey yapmadılar.
Hı.
Hiçbir şey. İlaç bile vermediler. Hepsi kendi şahsi olarak kendi parayla ilaç alıyordum. O da nasıl? Arıyordum benim kızıma. Kızım yani zaten pencereye kadar getiriyordu. Bırakıyordu bu ilaçlarını. Ben de içeriye alıyordum. Yani öyle bir durum var ki ilaç bile yok hastanede.
Hı.
Aslında onu öyle anlatıyorlar ki sanki bu hastalık ilaç sevmiyormuş ve ondan kimseye vermiyorlar.
Ha. Ha.
Böyle anlatıyorlar yani. Hangisi doğru onu artık bilemem.
Anladım. Peki birileriyle görüşme, doktorla kontak kurma gibi şeylere izin veriliyor mu?
Nasıl? Yok, öyle bir şey var. Mesela gündüz iki kere sabah ve akşam doktor görüyor.
Hı hı.
Zaten geliyor. Zaten komple ekibini zaten normal süreç böyle kapalı her yerde böyle geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Soruyorlar nasıl, neyin var. Ama öyle bir şey de karşıladım hastanede. Mesela gece benim komşu bayan kötü olmuş, nefes alamamış. Biz çağırırken hiç kimse bile gelmedi. Ondan sonra yani biz kendi kalktık.
Ha.
Onun bir aparat vardı. O aparatı biz taktık. Yani nasıl biliyorsunuz, çok doktorlar bunu nasıl anlatıyorlar ve nasıl bunu açıklama yapıyorlar biliyorsunuz. Çok doktorlar koronavirüslü oldu.
Hı hı.
Doktor olmayınca fizik olarak doktor yok.
Yani. Hı hı.
Gelmeye için doktor yok. Yetmiyor doktorlar.
Hı hı.
Ondan böyle yani çok fazla da bakamıyorlar.
Ha.
En yani hangisi daha ağır hastalıklara onlara yani en ön veriyorlar.
Anladım. Hı hı.
Benim gibi yani çok böyle insanlara çok peki bakmıyorlar.
Hı.
Evet.
Peki sosyal mesafe, maske, dezenfekte etme gibi kurallara uyuyor muydunuz normalde?
Nasıl biliyorsunuz? Dışarıda tamam, neden mecburiyeti var.
Hı hı.
Yoksa bana sorsa gerçekten hiç yani anlamsız bir şey. Neden? Zaten biz insanlar olarak, psikoloji olarak biz alışmadık. Bu maske her 2 saat değiştirmesi lazım.
Hı hı.
Hiç değiştirmiyoruz. Sabah ben mesela kendi içimden bahsediyorum ve herkes benim etrafına herkes öyle. Sabah takıyorlar, akşam çıkartıyorlar. O da her zaman bu pis ellerini zaten yani tutuyorlar bunu.
Hı.
Sonra ofise gelince ofis yani odası içerisinde zaten kaç kişi oturuyoruz, çıkartıyoruz bu maske. Kimse, evet, hiç kimse kuramıyor bu mesafesi.
Ha.
Sadece dışarıda, o da mecburiyette olduğunu için kuruyoruz.
Hı.
Yoksa böyle biz kendi böyle yapacağız diye yok öyle bir şey.
Peki size de bunu sormak istiyorum. Maske takılmadığı takdirde dışarıda polise yakalanma gibi bir durumda nasıl bir ceza uygulanıyor?
20 lari şahsi olarak 20 lari, evet.
Gürcistan kanununda. 20 lira.
Ama yani çoğunu yazmıyorlar, anlatıyorsun ama yani var öyle bir insanları da tanıyorum kim o yazdılar 20 lari, evet.
Hı. Ha. Peki şu anki zamanda Gürcistan'da yapılan bu kurallar, getirilen yasalara nasıl bir tepkiniz var? Sizce doğru mu? İşte saat 9'dan sonra dışarı çıkmama.
Yok, hiç doğru değil. Ben anlamıyorum bu yasayı. En doğru söyleyeceğim. Neden? Gündüz zaten birbirinize görüyorlar insanlar.
Hı hı.
Gece zaten o kadar bu olmuyor. O kadar kimse görüşmüyor ki yani anlamı yok.
Hiç anlamı yok.
Hı hı.
Zaten insanlar hiçbir şey bunu Gürcistan'da nasıl oldu biliyorsunuz? Sadece yazmaya olarak bu her şey kanunlar. Yoksa gerçek ve pratik olarak hiç kimse bile yapmıyor.
Doğruyu söylemek de 9'dan sonra dışarı çıkan insanları ben şahsım olarak da gördüm ama nedense pek bir şey olamadı. Hele ki sitenin içinde hiçbir şekilde de bir faydası yok.
Evet. Zaten doğru bir şey de değil yani hiç faydası yok, ben de görmüyorum.
Yani hı hı.
Ne faydası var? Hiçbir şey. Gündüz zaten birbirinize böyle otobüste, dolmuşta böyle birbirinize yapıştırıyorlar.
Hı hı.
<laughs> Anlamı ne?
Peki bu 1 Şubat'ta da şey yapıldı. Karantina kaldırıldı.
Hı hı.
Dediğimiz lockdown açıldı. İş yerleri, AVM'ler açılmaya başlandı. Ayın 8'inden otobüsler başladı ve 15'inden de okulları açmayı planlıyorlar.
Otobüs.
Sizin
Okullar ve restoran ve kafeler açık. Kimde bahçesi var ya, restoran ve kafeler de açılıyor.
Hı hı. Peki buna nasıl bir tepki veriyorsunuz? Şu anki zamanda okulun ve otobüslerin açılması sizce riskli mi değil mi?
Riskli değil. Zaten yani biz her zaman bu riski yaşıyorduk. Anlamı yoktu bunun kapatmaya. Gerçekten yoktu.
Hı.
Yani hiç anlamı yok. Yani şimdi her şey açılırsa daha iyi. Zaten yani bu hastalıka nasıl, tabii ki var bu hastalık. Çok ağır bir hastalık ama kimse uygulamıyor ya bu kanunlara. Kimse bile yapmıyor ya. Onların anlamı yok bunu kapatmaya ve bunu yani bir şey kesmeye için, bir şey bunu yapmaya için yani gerek yok ya.
Hı hı. Yani şunu diyorsunuz, karantina kurallarını uyguladıkları takdirde bile bir fayda daha göremediler demeye çalışıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Hı.
Hiçbir şey.
Burada bir soru var. Kimden ve ne zaman kaptığınıza dair bir fikriniz var mı? Bunu zaten biraz önce evet yöneticinizden kaptığınızı şey yaptı.
O, evet, yönetimde. Hı hı.
Hastaneye peki otelden gitmiştiniz?
Şimdi nasıl biliyorsunuz, ben acil hatta aradım.
Yoksa? Hı hı.
144 acil böyle hat var. Orayı aradım ve söyledim böyle böyle yani benim müdür böyle olmuş diye. Onlar dediler ki yani test yapmadan biz hiçbir şey yapamıyoruz. Gidin test yapın. Yani ben test yaptım, bana pozitif çıktı.
Hı.
Pozitif çıkarken aradım onlara, söyledim ki benim yani evde karantin yani yapmaya durum yok.
Hı hı.
Yapamam. Neden? Çok yani kalabalık benim ev. Ondan ben istedim beni otele götürmeye veya hastaneye veya otele.
Ha.
Onlar bana otele getirirken bir gün sonra kötü oldum. Yani nefes alamadım.
Hı hı.
Ve onlar acil yani bir saat içerisinde beni ambulansa hastaneye götürdüler yani.
Otele kendi şahsi aracınızla taksiyle falan mı gittiniz yoksa özel araç getirildi mi?
Yok, yok, onlar getirdiler araç.
Ha, getirdiler.
Evet, gönderdiler ve o araçla gittim.
Hı hı.
Yani bu var.
Hastanede belli bir süre bekletildiniz mi? İşte ağır şey geçirdikten sonra otelden alınıp hastaneye getirildiğiniz zaman.
Yok, hiç yani. Yok, hemen zaten hastaneye girerken hemen kayıt altında almışlar. Yani her analizlerin ne vardı, MRT çekmişler, her şey yapmışlar, nasıl doğru ne yapması lazım.
Hı hı.
Ondan sonra yani nerede bu bizim dört tane kız vardı benimle beraber, o odaya yerleştirdiler beni.
Peki doktorların kendisi Kurallara uyuyorlar mı? Mesela sizden uzak durmaya çalışıp maske takıp falan.
Herkes. Yani uzak durmaya olmuyor doktordan, yakınlaşması lazım ama tabii ki her şey vardı yani düzgün doğru her şey kuruyorlar.
Hı hı. Peki hastaneye yatırılınca neler yaşadınız?
Evet, onu yapıyorlar.
Mesela anlatmak istediğiniz veya yanlış bulduğunuz, doğru bulmadığınız şeyler.
Ha, yanlış bulduğunuz sade bu var. Mesela bu hastalık diyorlar ki vitamin lazım.
Hı hı.
Tamam mı? Öyle güzel bakım olması lazım. Bu hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Ben diyorum yani sade ilaç yoktu. Hiç ilaç yoktu. Hiçbir şey sana vermiyorlar.
Hı.
Normalde vitamin D vitamin olması lazım. Normalde çok ne bileyim çok sürü bir şey lazım vitamin olarak almaya için. Hiçbir şey bu yok. Yani bu kötü yani hiç hazır değiller yani hastaneye hazır değil.
Hastanelerin şu an bu durumu karşılayabilecek şey de olmadığını söylüyorsun.
Hiç. Zaten orada nasıl biliyorsunuz yani mesela kim zor nefesini alıyor onların aparat bile yok.
Hı hı.
Bunlar diyorlar ki biz hazırız aldık aparat yani bu nefes almaya aparat ama yok elinde yok.
Hı hı.
Kaç kişi yani benim bilen orada yatırırken zaten bizim üst kat zaten ağır yani hastalar vardı öldü. Ne için öldü? Bu aparat bulamadılar.
Hı.
Mesela benim karşımda orada yani bir tane kız vardı. Onun kocası 40 yaşında. Tiflis'te bu aparat bulamadılar. Gori'ye götürdüler. Gori'de zaten 2 gün yani geç kaldılar. 2 gün sonra o adam vefat etmiş. Öyle bir şey de var.
Hı.
Yani hazır değil. Yani Gürcistan devletinin bunun karşıya hazır değil. Hiç değil.
Hı. Anladım. Peki en çok ne tür ağrılar hissettiniz?
Yani baş ağrısı en çoğunu bana etkilendi baş ağrısı ve tansiyon yükseldi.
Hı.
O kadar.
Peki kendi şahsi işte telefondu, bilgisayardı gibi şeyler almanıza izin veriyorlar mı kendi odanıza?
Tabii ki her şey, ben her şeyi aldım. Yanımdaydı. Ben zaten orada yatarken zaten çalışıyordum.
Hı hı.
Karantindeydim ama yine de çalışıyordum.
<laughs> Peki en çok hangi konuda zorlandınız? Yemek konusundur falandır.
Yok, yemek normal yani yemekten zaten orada ne zaman hasta oluyorsun artık yemeğe o kadar yani ön vermiyorsun.
Hı hı.
Yani bu anlatmaya şekilde bana ben böyle olmadım ama mesela o bayan oldu ya nefes alamadı, doktorlar gelmediler. Yani o çok etkileniyor insana.
Hı hı.
Anladın mı? Yani gerçekten çok kötü yapıyor. Sen iyiyse yani senin komşu kötüyse tabii ki sen istiyorsun ki onu iyi baksınlar doktorlar.
Yani hı hı.
Ama yani bu konudan çok kötü oldu. Ya biz arıyoruz, çağırıyoruz onlara, onlar gelmiyorlar.
Siz bir Gürcistan vatandaşısınız halihazırda.
Evet. Hı hı.
Size gösterilen muamele nasıldı? Ya da başka ülkeden gelen şeylerin de insanlara yapılan farklı bir şey var. Mesela sen Gürcüsün gel sana bunu yapayım ama sen biraz bekle gibi.
Yok öyle bir şey. Yok, yok. Herkese aynı davranıyorlar.
Hı hı.
Mesela şimdi ben size dedim yani ateş varsa, bunu varsa bu fark etmez sen yani vatandaş yani başka ülke vatandaşın yoksa Gürcü vatandaşın fark etmez. Onları ayrı yapmıyorlar.
Hı hı.
Aynı kötü herkese bakıyorlar. <laughs> Evet.
Yani şunu söyleyecekler. Karantinada kal, otur, kendi kendine yatarak iyileş ve öyle kalk git. Yani sana ilaç yok.
Evet, zaten yani şimdi evet, ilaç yok.
Hı.
İlaç hiçbir zaman vermediler. Sonra yani bana otele yani götürürken de yani doktoral geliyordu. Benim baş ağrısı vardı. Onların bile baş ağrısı bu yoktu. Baralgin vardı. Baralgin zaten yani kalpa etkileniyor.
Hı hı.
Ben de onu içmedim. Dediler ki başka bize ağrı kesici yok. İstersen o zaman sizinkilere söyle, akrabalara söyle, onlar getirsinler.
Hı hı.
Ve öyle getirdiler bana ağrı kesici.
Peki otelde müşahede altında kalırken, hastanede müşahede altında kalırken bir odanın içinde toplam kaç kişi vardı? Yoksa hepinize ayrı oda mı vardı? Yok,
Hastanede 4 kişi bir odadaydık biz ama çok büyük bir odaydı.
Hı hı. Hı.
Ama temizlik falan çok kötü yapıyordular. Bu da var. Biz kendi kızlar yani açıyorduk camlarını, kendi temizlik yapıyorduk her gün. Yani böyle temizlik gelen gündüz bir kere o da yani böyle yapıyordu ya, çarpart yapıyordu.
Yani doktorlar da sadece sabah ve akşam sadece kontrole gelip ondan sonra.
Evet ama otelde tek başına kaldım, yalnız kaldım ama otele kimse temizlik yapmıyordu. Senin kendi yaptırması lazımdı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten odaya sadece doktorlar giriyordu. Orada o zaman da sabah ve akşam.
Ha.
Hı hı.
Peki hastane muayeneleri, otelde, işte otelde kalma, oteldeki hizmet, hastanedeki hizmetler toplamda belli bir bütçeye sahip olundu mu? Belli bir ödeme istendi mi sizden?
Yok, bir kuruş istemiyorlar. Yani Gürcü vatandaş olarak istemiyorlar ama yabancı vatandaş olarak bence istiyorlar, onu tam olarak bilmiyorum.
Hı.
Hı hı.
Biz yakında bir Gürcü, Türk vatandaşını da konuk etmeyi planlıyoruz.
Hmm.
Şu an planımızda var. Koronavirüsü biraz daha sert bir şekilde geçirmiş bir adamla kendisi şey yapacağız.
Hmm.
Bakalım ona Gürcistan şeylerinde nasıl bir Türkiye nasıl bir muamele yaptıklarına dair onu da bir araştıracağız. Onu da en yakın zamanda bir ulaştıracağız size.
Evet.
İyileşmeniz, muayene vesaire derken kaç gün tedavi gördünüz? Mesela işten ayrıldınız, belli bir zaman ara verdi. Sonra kaç gün sonra işe döndünüz mesela?
10, 12-14 gün sonra geri döndüm.
Hı hı.
Yani zaten çalışıyordum bile online, yani böyle uzaktan çalışmaya yine de devam ediyordum ama ofise zaten 14 gün sonra gittim.
Hı hı.
Zaten yani resmi olarak 14 gün sonra gidebilirsin hiç sorumsuz.
Hı. Evet.
Ama mesela yani bu baş ağrısı 1,5 ay daha kaldı.
Ha, devam etti yani ağrılarınız.
Evet, evet ve tansiyon yükselti zaten yüksek olduğunu zaten o da böyle 1,5 ay tuttu. Şimdi yavaş yavaş oturdum.
Ha.
Zaten aralıktan geçtim.
Hı hı.
Ondan yani şimdi yavaş yavaş geçti.
Ha. Peki belli bir süre geçtikten sonra işte nasıl diyeyim, tedavi bitti, muayeneler bitti. Siz otelden çıkma vaktiniz geldi. Orada size test yapıldı mı? Negatif olduğunuza dair.
Yok, kimse test yapılmıyor. Yani çıkarken kimse test yapılmıyor. Zaten program öyle bir şey var ki Mesela sen 14 gün kalıyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? 14 gün sonra onların sistemde zaten sende artık yok koronavirüs. Ondan çıkabiliyorsun.
Peki bundan nasıl emin olabiliyorlar? Belki birinde var.
Emin ol, yani bilmiyoruz. Zaten onlar diyorlar ki biz test bile yapsak diyor bir ay içerisinde belki gösterebilir var diye pozitif olarak.
Bir ay içerisinde.
Evet, evet. Ondan yani anlamı yok diyor bunu yapmaya ve bunu zaten testler de çok az.
Hı hı.
Ondan yani boş boşuna harcama istemiyorlar. Zaten diyorlar ki onların yani uluslararası sistemde zaten 14 gün sonra kimseye geçmiyor yani koronavirüs. Yani sen koronavirüsü taşıyan değilsin.
Hı.
Ondan rahat yani kontak yapabiliyorsun insanlarla.
Hı.
Öyle bir sistem var burada. Öyle uygulandılar. Ondan yani kimse yapmıyor.
Son olarak şu zamana kadar o süreçte aldığınız tedaviden memnun muydunuz her türlü? Biraz önce verdiğiniz cevaplardan da pek olmadığınız belli oluyor ama.
Yani tedavi zaten almadım.
Hı hı.
Yani kendi kendine tedavi oldum. Yani internetten okudum ne yapması lazım. Dediler ki orada kaç tane egzersiz yapması lazım. Nefes yani egzersiz yapması lazım.
Hı hı.
Bunu yani balonlar adım, balonlar şişiyordum. Yani hangisi vitamin lazım.
Ha.
Onu hepsi ben kendi internetten okudum. Ve ben arkadaş, doktor arkadaşım var. Kız arkadaşım var doktor. O da koronavirüs Batum'da yaşıyor. Ve oradan bana söylüyordu yani bunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap diye. Yoksa doktor gelmedi, kimse bize söylemedi.
Hı hı.
Bu vitamini alması lazım, bizde yok ama lütfen siz alın veya böyle bir şey yapması lazım, böyle bir şey yapması.
Hı hı.
Hiç kimse bile sana yorum bile yapmıyor. Sadece geliyorlar, bakıyorlar tansiyon var mı yok mu, o kadar gidiyorlar.
Hı hı.
Hiçbir şey soramıyorsun onlara, cevap vermiyorlar bile.
Ha, peki aldığı işte şeyde belli bir diyet uygulaması var mı? Mesela şunları yiyebilirsin, bunları yiyemezsin. Şunu yedin, bu olmaz.
Yok öyle bir şey. Yok.
Ha, istediğiniz kadar şey yapabiliyorsunuz. Peki yemekleri hastanenin kendisi mi karşılıyordu yoksa hastane karşılıyordu?
Hastane karşılıyordu. Evet ve otelde de yani onlar karşılıyordular.
Ha, ve bu hizmetten arkası da hiçbir şekilde de ödeme yapmadığınızı söylüyorsunuz.
Yok. Bir kuruş bile yapmadık. Bir kuruş ve Gürcü vatandaş ben biliyorum %100 kimse bir kuruş bile ödemiyor.
Hı. Ha. Peki şimdiki zamanda ülkeye giriş çıkışlardaki durumlar nasıl?
Evet.
Mesela Gürcistan'a girmek isteyenlerin bir yurt dışı vatandaşı ne yapması lazım?
Şimdi nasıl? Ben zaten yani hem hukukçu hem turistik şirketim de var.
Hı hı.
Zaten yani bugün zaten turizm departmanı konuştum. Yani bu konudan acil hatta da konuştum. Ministry of Affairs'da konuştum. Yani şimdi öyle bir şey var. Kaç tane ülke var. O ülkeden turistler buraya alabiliyoruz. Sadece negatif test olması lazım. Bir tane formu dolduruyoruz ve getirebiliyoruz turistlere. Hiç sorumsuz. Onlar karantina girmiyorlar. Sadece 3 gün sonra tekrar test yapıyorlar. Bu uygun zaten Türkler için de uygun.
Hı hı.
Yani Türkler ve Avrupa ülkeler, Dubai, Arap ülkeler Amerika, İngiltere bunların için böyle.
Ve bu galiba sadece Avrupa, Amerika. Hı. Nedense zengin ülkelerden sadece adam getirebiliyorsun.
Evet, Rusya bu liste içinde yok ve Azerbaycan bu liste içinde yok.
Hı. Yani peki şimdiki zamanda planları bir şey yapıp turizmi eskisi haline getirebilmek mi? Çünkü Gürcistan normalde baktığın zaman çok turistik bir ülke ve şimdilerde o eski ivmeyi yakalamaya çalışıyorlar yani.
Evet, neden? Neden artık insanlar dışarı çıkmaya başladılar ya, devlet de destek vermiyor.
Hı hı.
Destek yani vermeyince zaten insanlar tabii ki karşıya çıktı, sokağa çıktı. Herkes yani memnun değil, herkes şikayetçi.
Hı hı.
Ondan dediler ki yani turistler getirirse belki insanlar biraz susar diye. Öyle bir şey yani yapıyorlar. Ve şimdi başladı zaten.
Hı
Şimdi yeni başladı. Kaç gün önce başladı. Daha bir tane şirket bile denemedi onlara getirmeye. Herkes, ben şimdi bugün kiminle konuştum ya, bizim sosyete var yani turistik bunu var ve association ve onlar dediler ki Mart'tan düşünüyoruz getirmeye.
hı. Hı.
Neden daha otursun diyor bu sistem. Neden korkuyorlar? Sen şimdi mesela turist alabilirsin. Sonra yani bir sorun çıkar havalimanına.
Evet.
Yani sen şirket olarak yani çok zarar göreceksin. Ondan otursun bu sistem dediler ve Mart'tan her şey güzelse o zaman Mart'tan getireceğiz. Mesela bu ay zannetmiyorum getirsinler yani turistlere buraya, turist şirketlere.
Hı. Ha. Peki Aralık ayında, Aralık ayının sonlarına, 2020'nin sonuna gelirken İngiltere'de bir tane mutasyon yaşandı.
Hı hı.
Koronavirüs mutasyona uğradı. Ve o mutasyondan Gürcistan'da şu zamana kadar bir görülen oldu mu? Gürcistan'da görüldü mü?
Bir kişi, bir kişi dediler.
Bir kişi de çıktı.
Evet ama yani yarın olmadı. Sadece bir kişi, o da hemen iyileştirdi.
Hı. Peki bu aşı konusuna gelecek olursak Gürcistan aşıyı ne zaman satın alacak, ne zaman getirecek ve ne zaman yavaş şey yapmaya başlayacak?
Bu Şubat sonu, bu Şubat sonu aşı geliyor, Amerikan aşısı geliyor.
Hı hı. Amerikan aşısı.
Biraz insanlar korkuyorlar bu aşıdan. Yani zorla yapmaya kalacaklar yani doktorlar.
Ha, zorla yaptırılacak mı?
Evet, doktorlar ve 70 yaşından yukarı.
Hı hı. Ha, onun altındakilere yapılmayacak.
Şu anda değil.
Şu anlık değil.
Yok yani o sen istiyorsun yapabilirsin ücretsiz ama zorunlu değil.
Ha.
Zorunlu sadece bunlara.
Ha, peki siz yaptırmayı düşünüyorsunuz Amerikan aşısını.
Ben istiyorum.
Yaptıracaksınız.
Yani biliyorsunuz ama mesela bana dediler ki 3 aylık. 3 aylık varsa o zaman ben yapmayacağım. Ama daha fazla süresi varsa 8 aylık veya 1 senelik varsa çıkarsa özellikle yapacağım.
Hı.
Neden? Ben dedim turistik şirketim yani sahibiyim.
Hı hı.
Ondan her ülkeye gitmesi lazım.
Hı hı.
Aşı olmadan hiçbir yere gidemiyorsun.
Yani.
Bazen ülkelerde sana bu PCR testi kabul etmiyor. Ondan mecburum.
Hı hı.
Rahat yani gezme için, rahat travel yapmaya için mecburum bunu yapmaya.
Peki sizce hı hı.
Mecburiyeti var.
Peki sizce ne zaman Gürcistan bu durumu atlatabilecek ve normal bir hayata eğilebilecek sizce?
Bu sene zannetmiyorum. Bu sene zannetmiyorum. 22'sinde inşallah
Hı.
Normal yani döneceğiz.
Hı.
Normal hale döneceğiz. Bu sene değil. Bu sene yavaş yavaş açılacak ama insanlar korkacaklar yani gelmeye, bir şeyler yapmaya ondan yani bu sene biraz zor geçecek.
Hı hı. Peki son olarak izleyicilerimize, takipçilerimize bu şey hakkında neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
İşte nelere dikkat etmeleri lazım, neler yapmaları lazım? Yani içinizdeki fikirleri söyleyebilir misiniz?
Biliyorsunuz nasıl? Zaten bu hastalık öyle bir şey de siz kendine bile korursa o gelebilir size o hasta. Sadece kendi vücudunu güçlemeye o yapması lazım. Vitamin almaya, yemeklerine dikkat etmeye. Gerçekten bu çok önemli. Bu ellerini yani yıkıyorlar veya bu maske takıyorlar, o kadar korumuyor hiç kimseye. Ondan kendi vücudunu çok güçlemesi yapması lazım. Sadece bu, başkası hiçbir şey. Spor ilk yani bu hastalığın karşısında sizin vücut güçlü olursa bu hastalık size hiçbir şey yapmaz. Bu bir, bu spor yaptırması lazım, vitamin alması lazım. Tabii ki hangisi eksik var, özellikle D vitamini eksik varsa ve yemeklerini. O kadar.
Hı.
Bir üç tane yani dikkat etse zannetmiyorum bu hastalık bile size gelirse yani 2 gün her şey yani geçer.
Hı.
Hiç yani sorun bırakmaz.
Hı hı. Çok teşekkür ederim. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Size de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki haftada, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Violeta Hanım'a da çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kurallara uymayı unutmayın. Çünkü çok zorlu bir dönemden geçiyoruz. Her koyun kendi bacağından asılır misali. Herkes kendini korumak zorunda. Kendisini geçtim, ailesini, çocuklarını korumak zorunda. O yüzden elinizden geldiğince kurallara uyun. Dezenfekte kurallarına, maske ve mesafe kurallarına uymayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.